Yapmadan geçemeyeceğim. Çok sinirliyim ve mutsuzum. Neyse. Bu video üşenilerek, aşırı zorlanılarak yapılmıştır ve yeni diziye geçilmek istendiği için yapılmıştır. Görüşmek, e, görüşmek üzere değil. Filmin devam. En son sanırım burada kalmıştık. Bir süre sonra dın dın dın. Reklamlar. Siz de Gacha Roblox indirin. Bilgilerinizi kapıştırın. Evet. Devamını anlatımı olacak. Çünkü bayağı yapmak istemedim. Devamında bunlar yara, ağır yaralarla kurtuluyorlar. Sonra polislere yakalanıyor o siyahlı şey. Ee, sonra Sile evine dönüyor. Herkes mutlu oluyor. Bitti bu kadar. Öf. Sıkıldım.